Ankara Baro Başkanı korkunç bir hata yapmıştır. O zaman da biz gerekli tepkiyi verdik. Ama bugün yapılan da yanlış. Şimdi bugün yapılan da yanlış. Şimdi konuşuyoruz, konuşuyoruz, baroları konuşuyoruz. Onların asıl sorunu şu. Ya bu ülkede adalet iyice dibe gitmeye başladı. Bak şunu konuşuyor artık avukatlar. Diyor ki artık adaletle, hukukla işi olan bizi değil, A K P teşkilatına gidecek. Asıl sorun o.
Asıl ürküten dediniz ya, Hendek'le ilgili projelerden haberimiz olmuyor. O konuda rahatsızlık duymuyor musunuz Sayın Vekilim? Yani nihayetinde ne kadar Sakarya'nın vekili olsanız da yani vekiliniz bitince gene Hendek şehrine döneceksiniz.
Evet.
Kuraldır yani ne olursa olsun.
Evet.
Yani gördüğünüz eksiklikler, bunları
Ya benim hayatımda hiçbir şey değişmedi ki hocam. Değişti diyen bana söylesin. Benim hayatımda hiçbir şey değişmedi. Benim hala otuz yıllık arkadaşlarım, kırk yıllık arkadaşlarım. Hala görüştüğüm aileler. Ha ben haftada işte üç günümü, dört günümü Ankara'da, belki başka illere gidersek oralarda sorumluluğum olduğu için yerine getirmeye çalışıyorum. Tabii ki bizim de dönüp dolaşıp geleceğimiz yer burası. Ama ben defalarca söylememe rağmen her ortamda bana kişisel taleplerin haricinde bir talep gelmedi. Hendek'in hiçbir sorunu yok.
var bir sürü sorun.
E gelmedi. E gelmedi. E şimdi bir yerden bir şey gelmeden senin oraya gittiğin zaman bana şov yapmış siyaset geliyor. Ben de bunu sevmiyorum. Bana kurumsal bir şey geldiğinde eğer onunla ilgilenmezsem, yapmazsam gelin benim suratıma vurun. Ben şimdi gazetecilere de söylüyorum. Biz vatandaşın sesi olmaya çalışıyoruz. Bir de siz. Vatandaşın sesi olacaksınız. Bizim başka yapabileceğimiz yani şeyler kısıtlı imkanlar. Elimden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorum. İşte dedim, okul meselesini dedim. Aşağıdaki okul meselesini dedim. Elimden geldiği kadar ilgilenmeye çalışıyorum. Sakarya'nın geneline de vurursan bizim en büyük problemimiz deprem. Deprem kapıda. Bak yirmi bir yıl geçti. Ağzımda tüy bitti söylemekten. Daha önce Adapazarı'nda da söyledim. Her yerde söylüyorum, her yerde söylüyorum. Depremle alakalı hiçbir çalışma yok. Sakarya'nın acilen bir kentsel dönüşüme ihtiyacı var. on binin üzerinde hasarlı bina var, orta hasarlı bina var. Önümüzdeki ilk depremde yıkılır.
Tamam mı? Yapılan bir şey yok. Projeler, park, bahçe, işte bal çeşmesi, nostaljik tramvay. Bunların bize bir faydası yok. Bunları yaparsın.
Meydan, meydan.
Tamam mı? Sakarya'nın Sakarya'yı anımsatan bir yapısı yok. Şimdi Sakarya'nın deprem problemini halledersin, trafik problemini halledersin. Ha ondan sonra elli milyon harcarsın, devasa bir meydan yaparsın, devasa bir heykel yaparsın. Biz de helal olsun deriz. Ya Allah korusun.